Herkese merhaba. Kadir Has Üniversitesi 2023 Tanıtım Günleri canlı yayınlarına hoş geldiniz. 17 Temmuz'da başlayan tanıtım günlerimiz 8 Ağustos'a kadar devam edecek. Hafta sonları da dahil olmak üzere her gün sizleri kampüsümüze bekliyoruz. Ben Selin Çimen, 3. sınıf yeni medya öğrencisiyim. Bugün konuğumuz Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı ve Proje Tabanlı Eğitim Koordinatörü Doçent Doktor Taner Arsan. Taner Hocam'la Kadir Has Üniversitesi yeni eğitim modeli kapsamında geliştirilen proje tabanlı eğitim üzerine konuşacağız. Yayının devamında sizden aldığımız soruları da Taner Hocamıza ileteceğim. Öncelikle hoş geldiniz Taner Hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. İlk sorumuzla başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Öncelikle hangi bölümlerimiz proje tabanlı eğitim kapsamında yer alıyor?
Tamam, bu çok güzel bir soru. İsterseniz önce biraz bu işin tarihçesinden başlayalım. 2019 senesinde aslında yeni kurduğumuz mekatronik mühendisliği, inşaat mühendisliği ve mevcut elektrik elektronik mühendisliği bölümüyle beraber ilk proje tabanlı eğitime başladık. Ve bu sene de ilk mezunlarımızı verdik. Onun için çok mutluyuz. Hazırlığı geçen öğrencilerimizden mekatronik mühendisliği ve elektrik elektronik mühendisliği mezunlarımız bu sene diplomalarını aldılar. Bu çok sevindirici bir olay bizim açımızdan. Tabii bu çalışmalar hız kesmedi. Bütün hızıyla devam etti. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nin arkasından İletişim Fakültesi ve Sanat Tasarım Fakültesi'nin bütün bölümleri 2020 senesinde çalışmalarını tamamladılar. Hemen akabinde de bilgisayar mühendisliği, moleküler biyoloji ve genetik çalışmalarını tamamladı. Bu sene endüstri mühendisliği proje tabanlı eğitime geçti ve bir güzel haber, hukuk fakültesi vaka tabanlı eğitime geçti. İktisadi İdari Bilimler, İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültemizde iki bölümüyle, siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümüyle ekonomi bölümünde proje tabanlı eğitime, ki onlar vaka tabanlı eğitim olarak isimlendiriyorlar, geçtiler. Dolayısıyla 5 fakülte, 18 tane bölüm şu anda proje tabanlı, vaka tabanlı eğitime geçmiş durumda. Önümüzdeki sene itibariyle bütün üniversitemiz proje tabanlı vaka eğitime geçmiş olacak.
Teşekkürler hocam. İzleyicilerimize proje tabanlı eğitimin ne olduğunu anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi aslında üniversitelerin eğitim alanında iki temel görevi var. Bu temel görevlerden bir tanesi aydın entelektüel insan yetiştirmek. İkincisi de aslında sektörün beklentilerini karşılayacak mühendisler, mimarlar, ondan sonra işte bölümde hangi önemi veriyorlarsa o personel ihtiyacını karşılamayı hedefliyor. Ama son dönemde baktığımız zaman üniversiteye sektörden biraz kopuk olarak bu işlemi yapıyor. İşte yeni eğitim modeli dediğimiz, ki bundan sonra artık Kadir Has Üniversitesi eğitim modeli olarak isimlendirdiğimiz yapı, birinci senede çekirdek müfredatla öğrencilerimizin İngilizceyi çok iyi kullanmalarını, hem yazılı hem sözlü kendilerini çok iyi ifade edebilmelerini, bir makale yazabilmelerini, bir rapor yazabilmelerini amaçlıyor.
Bundan sonra proje tabanlı eğitime geçiyoruz. Aslında proje tabanlı eğitimde de bu temelin üzerine biz teknik rapor nasıl yazılır, mesleğimizle ilgili raporlar nasıl yazılır, makaleler nasıl yazılır ve bununla ilgili sunumlar nasıl hazırlanır, nasıl yapılır, bunu aslında öğrencilerimize öğretiyoruz. Ve bunu yaparken sektör ortaklarımızla beraber hayata geçiriyoruz. Aslında baktığımız zaman öğretim üyesi eğitim şeklini ve değerlendirme şeklini değiştiriyor. Bu yapı içerisinde de öğrenci de eğitim şeklini değiştiriyor. Yani eskiden olduğu gibi biz derse girer, 6-7 hafta ders anlatır, ondan sonra sınavlar yaparız. Öğrenci o 6 hafta içerisinde hiçbir zaman aktif değildir. Genellikle veriler küçük problemleri çözer ve çok aktif bir şekilde öğrenme yapısının içerisine girmez. Ama sınavlar başlamadan bir hafta önce, 10 gün önce artık siz de herkesin yaptığı gibi öğrencilik hayatında kamplara girilir, sınav soruları çözülür ve sınavdan bittikten sonra da aklımıza maalesef bunların büyük çoğunluğu kalmaz. Yani bizim doldur boşalt dediğimiz taktikle çalışmak aslında bizim o bilgileri içselleştirmemize engel olur. İşte proje tabanlı eğitim bu noktada devreye giriyor. Biz ne yapıyoruz? Yaklaşık ilk 2 hafta, 3 hafta dersin temel bir çerçevesini çizdikten sonra öğrencilerimize ilk projelerini vermeye başlıyoruz. Yani öğretim üyesi ders içeriğini hazırlarken diğer hocalarla birlikte ve mentor temsilcileriyle, özellikle sektörden gelen mentörlerle beraber hangi projeyi verirsek hangi konuda öğrencimizdeki eğitimi tamamlayabiliriz sorusunun cevabını arıyoruz. Projelerimiz 3. haftadan itibaren başlıyor. Her birinin bir kick-off toplantısını yapıyoruz. Aynı bizim projelerimizde olduğu gibi. Hemen arkasından da bununla ilgili süreye bağlı olacak şekilde genellikle 4 haftalık, 5 haftalık projeler oluyor. Öğrencilerimiz proje raporlarını hazırlıyorlar, sunumlarını hazırlıyorlar ve bunu bir takım çalışması şeklinde yapıyorlar. Her biri bu anlattıkları kısımlardan sorumlu oluyorlar ve bu yapı içerisinde hiçbir yazılı sınav yok. Çünkü mezun olduktan sonra aslında yazılı sınavımız yok bizim. Yani bizden kısa raporlar isterler, kısa sunumlar isterler, açıklama toplantıları isterler. Bizim de değerlendirme şeklimiz tamamen bu şekilde ve tek bir hoca tarafından değerlendirilmiyorlar. Dersin öğretim üyesi, dersteki akademik mentorlar ve bizim için en önemli olan sektör temsilcileriyle beraber oluşturulmuş projelerde notlarını alıyorlar. Dolayısıyla eğitim yapısı tamamen değiştiği için bu yetiştirdiğimiz öğrenci aslında tam anlamıyla bir proje öğrencisi. Dolayısıyla akademik hayatına da devam etse projeler yapacak. Sektöre de gitse projeler yapacak. Çok ciddi şekilde projelerle yetişmiş elemanları hayata kazandırmayı ve böylece sektör üniversite işbirliğinin de eksik olan sektör üniversite işbirliğini de en iyi şekilde sağlayabilmeyi ümit ediyoruz. Bu seneki mezunlarımızla yaptıkları projelerle ciddi şekilde henüz daha üniversiteden mezun olmadan iş yerlerinde yerlerini aldılar. Yurt dışında yüksek lisanslarına başladılar. Dolayısıyla mutlulukla onların takibini gerçekleştiriyoruz.
Evet hocam. Çok teşekkürler. Sizin de az önce belirttiğiniz gibi sektörel işbirlikleri çok önemli proje tabanlı eğitimde.
Peki hangi firmalarla Kadir Has işbirliği yapıyor?
Tabii ki. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Her bölüm kendi içerisinde mevcut müfredattan proje tabanlı eğitim müfredatına geçerken şirketlerle beraber bir araya geldiler. Yani şirket temsilcileriyle bir araya geldiler. Örnek vermem gerekirse mekatronik mühendisliği 2018 senesinde bu 2019'daki eğitime başlamadan önce Arçelik, Mercedes-Benz Türkiye, Havelsan, Roketsan ve TAİ'den uzmanlarla bir araya geldiler. Aynı toplantıyı akademisyenlerle gerçekleştirdiler ve bunun neticesinde ders planı gerçekleşti. Bilgisayar mühendisliği açısından örnek verecek olursam biz Logo Yazılım, Havelsan, Arçelik ve bir kısım bizim daha önceden işbirliği yaptığımız firmalar, bunlardan bir tanesi Cisco Network Akademisi, Cisco ve buna bağlı olan yazılım firmaları, işte CRS Soft, söylediğim gibi Logosoft firmalarıyla bir araya geldik ve onlarla içeriği geliştirdik. Her bölüm bu çalışmayı aktif olarak gerçekleştirdi. Şu anda da derslerin içerisinde mevcut olan firmalarla herkes yollarına devam ediyor. Şu anda eğer üniversite sayfamıza bağlanırlarsa her bölümün yaptığı işbirliklerine ilişkin bilgilendirmeleri web sayfalarında, bölüm web sayfalarında ayrıntılı şekilde bulabilirler.
Teşekkürler hocam. Uygulamaya geçirilen projelerden örnekler verebilir misiniz?
Tabii ki ben kendi dersimle ilgili bir örnek vereyim ve gene mentorluk yaptığım bir dersle ilgili bir örnek vereyim. Benim bilgisayar mühendisliği ikinci sınıfta vermiş olduğum bir ders var. Bu lojik devre tasarımı ismini alıyor. Bu derste biz Honeywell şirketiyle beraber çalışıyoruz. Oradan bir mühendis arkadaşımızla beraber çalışıyoruz. 4 yıllık tecrübesi olan bir mühendis. Bu Amerikan menşeli aslında bir yangın güvenliği sistemleri geliştiren bir firma. Ve ilk mühendisleri aldığı zaman 2 sene bu yangın güvenliği sistemleri bölümünde çalıştırıyor mühendisleri. Ondan sonra kurumun diğer bölümlerine dağıtıyor. Şimdi bu öyle bir imkan ki bilgisayar mühendisliği 2. sınıfında okuyan bir öğrenci lojik devre tasarım dersinde gördüğü konularla mezun olduktan sonra bir şirkete girdiğinde 2 sene çalışacağı işi görüyor. Yani dolayısıyla neler yaptıklarını da anlatayım size. Önce tek katlı bir kat planı üzerinde sensörlerin nereye yerleşeceği, alarm sistemlerinin nereye yerleşeceği ile ilgili, bunlarla ilgili sensör bilgilerinin nasıl toplanacağı ile ilgili bir panel üzerinden bunun tasarımlarını yaptılar. Ve bu tasarımlar gidip gerçek bir sistem üzerinde uyarlandı. Düzgün çalışanlar iyi not aldı, hatalı çalışanlar buna bağlı olacak şekilde notlar aldı. İkinci yaptırdığımız projede 3 katlı bir otel projesi üzerinde bunu gerçekleştirdiler. Yani dolayısıyla şirketlerin getirmiş olduğu projeler gerçek hayat projeleri oluyor. Yani bu şirketin daha önceden bir otel uygulamasını yapmış olduğu otel uygulamasını ve ne mutlu ki bu projelerden yaklaşık 10 proje yapıldı. 10 projenin 2 tanesi birebir firmanın yapmayı planladığı projeyle aynı proje olarak gerçekleştirildi. Yani öğrencilerimiz, bakın bunu yapan öğrencilerimiz bilgisayar mühendisliği 2. sınıf öğrencileri.
Yine benzer şekilde elektrik elektronik mühendisliği 3. sınıf dersinde kontrol sistem proje dersinden örnek vereyim. Burada da özellikle öğrencilerimizin son dönemde çok merak ettiği, özellikle Teknofest'lerde de çok fazla gündeme gelen savunma sanayi ile ilgili projelerin üzerine gittik. Burada Figes, MATLAB yazılımlarını Türkiye distribütörü olan Figes'le çalıştık. Son derece profesyonel bir firma. Yani hem eğitim ağı çok geniş, hem kendi insan yatırımları çok geniş. Yani başından sonuna ne yapacaklarını, hangi hedeflerde yapacaklarını bilen şirketler bunlar. Dolayısıyla bize önerdikleri projeler üzerinde 3 projede mutabık kaldık. Bunlardan bir tanesi herhangi bir şekilde kaptanı olmayan bir gemi nasıl hareket eder, bu limana nasıl yanaşır, otopilot uygulamasını nasıl yapar sorusunun cevabını aradık. İkinci uygulamada bizim için gerekli olan aslında uçakların otopilot çalışmalarıydı. Ve en önemlisi de gene savunma sanayide fazlaca kullandığımız bizim için de çok da önemli olan uyduların yörüngede tutulmasıyla ilgili çalışmalardı. Bu ve buna benzeyen o kadar çok uygulamamız var ki, çünkü reklamcılık bölümünün kendine özel projeleri var, endüstriyel tasarım bölümünün kendine özel projeleri var. Bunlar da yaptıkları kurumlarla çok güzel yansımalarını firmalardan alıyoruz ve uyguluyoruz.
Teşekkürler hocam. Proje tabanlı eğitim modeli çap ya da yan dal yapmaya engel oluyor mu?
Yok, tam tersine ona son derece destek veren bir yapı. Ya ben gene bilgisayar mühendisliğinden örnek verecek olursam, özellikle endüstri mühendisliği bölümünden birçok öğrencimiz var. Çok rahat bir şekilde bizim derslerimize geliyorlar ve kendi klasik müfredatlarını uygulayan bir bölümdü. Şimdi bu sene itibariyle proje tabanlı eğitime geçti. Endüstri mühendisliği öğrencileri bizde de gerekli başarıyı gösteriyorlar. Tam tersi bizden endüstri mühendisliğine giden öğrenciler de aynı şekilde, yani proje tabanlı eğitim alan öğrenci klasik müfredatta da başarılı oluyor. Ama işimiz bundan sonra daha kolay. Neden? Çünkü bütün üniversite proje tabanlı eğitime geçtikten sonra kendi içlerinde çok rahat çap ve yan dal uygulamalarını hayatı başarabilecekler. Hatta bu sene benim çok istediğim bir bölümde de çap öğrencim oldu. Psikoloji bölümünden bir öğrencimiz bilgisayar mühendisliği bölümünde çap yapıyor. Çok destekliyoruz. Ona özel yani itina gösteriyoruz. Bizim önemli öğrencilerimizden bir tanesi. Çünkü o alanda yapılabilecek çok farklı yazılımlarla çok farklı bakış açıları katabilir. Onun için farklı disiplinlerin bir arada çalışması da bizim açımızdan son derece önemli. Proje tabanlı eğitim de bunun için biçilmiş kaftan açıkçası.
Evet. Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Peki proje tabanlı eğitim modelinde Erasmus veya değişim programlarıyla yurt dışına gidersem okul uzar mı mesela?
Ha, yok, hayır. Çünkü oradan alınan dersler gene bizim müfredatımızla uyumlu derslerimiz. Onlar klasik müfredat olabilir. Avrupa'da bizim gibi proje tabanlı eğitim veren üniversiteler de var. Onlarla da anlaşmalarımız var. Oraya da öğrencilerimiz tercih ediyorlar, gidebiliyorlar. Dolayısıyla bu özellikle öğrencilerimizin Erasmus'a gitmelerini çok tavsiye ediyoruz, şiddetle tavsiye ediyoruz. Çünkü öğrencilerimiz geldiği zaman Kadir Has Üniversitesi'nde almış oldukları eğitimin yurt dışında da ne kadar önemli ve onlara başarıyı sağlayan bir temel oluşturduğunu görerek geri geliyorlar. Bu onlara özgüven sağlıyor. Hele 3. sınıfta Erasmus'a giden öğrencilerimiz varsa bu bizim için daha da önemli. Çünkü özgüveni 3. sınıfta sağlamış olmak 4. sınıfta mezun olduklarında özellikle insan kaynakları tarafından özellikle aranan niteliklerden bir tanesi. Dolayısıyla öğrencilerimiz özellikle ÇAP ve özellikle Erasmus konusunda cesaretlendiriyoruz, destekliyoruz.
Hocam ben de 3. sınıfta Erasmus'a gideceğim seneye.
Ne kadar güzel, çok doğru bir seçim.
<laughs> Evet. Aynı zamanda çap da yapıyorum. <laughs> O yüzden tam bir proje tabanlı örnek öğrencisiyim yani.
Çok doğru bir seçim. Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Evet.
Çok doğru şeyler yapıyorsunuz, çok güzel şeyler olacak.
Evet, teşekkür ederim. Son olarak Taner Hocam, sizce aday öğrenciler tercih yaparken nelere dikkat etmeliler?
Şimdi burada bu konuda benim aslında çok herkesten çok duydukları bir söz var. İşte en çok sevdiğiniz işi yapın diye. Ben bunun yanına aslında tek bir şey eklemek istiyorum. İşinizi severek yapın demek istiyorum. Zaten sevdikleri işi seçtikten sonra onları o işi severek yapmaları da daha motive olmalarını sağlayacaktır. Ve kendilerine güvensinler. Yani o alanda hiçbir zorluğun üstesinden gelinemeyecek bir durum yok. Bununla ilgili öncelikle istedikleri mesleğe karar versinler. Sonra o mesleği kendilerine en iyi verebilecek üniversite tercihinde bulunsunlar. Bu açıdan önemli olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler. Bir de hocam bir soru gelmiş az önce canlı yayına. Bilgisayar mühendisliğinde yurt dışında master veya doktora yapmak isteyen öğrencilerinize nasıl destek sağlıyorsunuz diye.
Bu inanılmaz, inanılmaz önemli bir konu. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Şimdi biz aslında klasik müfredatta eğitim gören öğrencilerimize bu konuyla fazlasıyla yardımcı oluyorduk. Ama şu anda çok ciddi bir ellerinde pozitif bir etki sağlayabilecek bir yapı daha var. O da proje tabanlı eğitim. Çünkü bu öğrencilerimiz Türkiye'deki ciddi, hatta uluslararası firmaların bünyesindeki mentorların gelmesi sayesinde o şirketlerin projelerinde çalışmış olacaklar. Yani derslerin içinde ciddi şekilde projeler yapıyorlar. Bu yapmış oldukları projeler aslında şirketlerin de bir anlamda istedikleri ve onlar tarafından yönlendirilen projeler. Bunları kendi CV'lerine yazma imkanları var ve yazıyorlar da. İkincisi, gene öğrencilerimiz eğer bu derslerde, proje tabanlı derslerde derslerin mentoru ve hocaları tarafından belirli nitelikleri taşıdıkları tespit edilirse biz öğrencilerimize kendi projelerimizde görev almalarını ve hatta ve hatta o projelerde aldıkları görevlerde yayın çıkartmalarını sağlıyoruz. Gene bu çok önemli. Yani yurt dışında eğer bir yüksek lisansa ve doktora gibi çalışmalara gidecekseniz lisans düzeyinde yayın çıkartabilmek Herhangi bir projede, TÜBİTAK projesi olur, özel sektörden gelmiş proje olur, bu tür bir araştırma projesinde görev almak ve bunların CV'lere eklenmesi öğrencilerimize inanılmaz pozitif etki olarak geliyor. Ve söylediğim gibi bu sene mezun olan öğrencilerimiz yurt dışı başvurularında özellikle bu projeleri, yayınları hayata geçirdiler. Birinci olan öğrencimizde de bizim de bir projemiz vardı ve o projeden de gene Q1 seviyesinde bir yayın çıkarttık. Onun için de son derece mutluyuz. Onlara inanılmaz imkanlar sunmaya devam edeceğiz. Onların da başarılarıyla çok daha iyi noktalara geleceklerine inanıyoruz.
Çok onları da tebrik ediyorum bu arada. Harika başarılar gerçekten. Çok teşekkürler Taner Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Tanıtım günlerimiz Cibali'de 8 Ağustos'a kadar devam ediyor. Hafta sonları dahil hepinizi bekliyoruz. Kampüsümüzü ziyaret edemeyecek aday öğrencilerimiz de aday web sitemizden online randevu alabiliyorlar. WhatsApp hattımız ve çağrı merkezlerimizden bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.